Mardin'de davalık olan gruplardan birinin adliye önünde pusu kurup karşı tarafa kurşun yağdırdığı ortaya çıktı. İşte avukatın da aralarında olduğu dört kişinin yaralandığı o saldırı anı.
Adliye önünde pusu kurdular, bir avukat dört kişiyi böyle vurdular. Mardin Adliyesi önünde duruşma çıkışında yaşandı bu anlar. Davalık gruplardan biri bu arabada pusuya yatmıştı. Karşı taraf yanlarında avukatlarıyla adliyeden çıkınca onlar da harekete geçti. Bu saldırgan arabadan inip peş peşe tetiğe bastı. Hedefindekileri tek tek vurdu. Mermisi bitince arabaya zor attı kendini. Yaralılar acı içinde yere yığılırken biri onları durdurmaya çalıştı ama başaramadı. Bir avukat dört yaralı hastaneye kaldırıldı. Görüntüler henüz ortaya çıkarken kısa sürede yakalanan beş şüpheli tutuklanarak cezaevine gönderildi.